Sevgili havacılık sevdalıları, gençler ve her daim genç kalanlar, D C S SoloTürk Sanal İstanbul gösterimize hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir çağı kapatıp yeni bir çağ açan, Türk tarihinin altın sayfalarından biri olan İstanbul'un Fethi'nin beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümü için ekranlarınızdayız. D C S SoloTürk unutulmaz bir gösteri sunmak için son hazırlıklarını tamamlarken bizlere bu toprakları vatan yapan şanlı ecdadımızı rahmetle, saygıyla ve minnetle anmak için gökyüzünde sanal pilotumuz Mert Özgür olacaktır. Uçuş emniyet görevini Enes Mustafa Bülbül ve Kadir Can Aydemir yürütürken ben Yusuf Talha Abatay. Bu kutlu fethin yıl dönümünde sizlere birazdan en iyi sanal F on altı gösterisini sunarken onur ve gurur duyuyor olacağım. Sevgili seyirciler, uçağımız sanal gösterimiz için hazır. Pilotun işaretiyle takozlar alınır. Bakım ekibimiz yaptığı işten emin bir şekilde pilotumuzu selamlar ve uçak kalkış için pist başına doğru hareket eder. Ordumuzun hem gösteri hem harekat görevi üstlenen tek gösteri ekibi Soloturk'ün gösterilerini sanal dünyada simüle eden D C S SoloTürk, sanal gökyüzüne sizler için imza atmaya geliyor.
D C S SoloTürk pist başında yerini aldı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün istikbal göklerdedir. Göklerini koruyamayan uluslar yarınlarından asla emin olamazlar sözünün daimi takipçisi. Gökyüzünün sarsılmaz gücü D C S SoloTürk, her daim yükselen sanal Türk havacılığının değerini çelik kanatlarıyla dünyaya duyuruyor. Jet sesi sanal gökyüzünü yırtarken bu sesi kulaklarınızdan kalbinize indirmeye, ay ile yıldızımızı başınız dik bir şekilde seyretmeye hazır olun. Hangi güç engel sana sen gökleri biçtikçe, ölüm bile vız gelir şehadeti içtikçe, yırtılır mesafeler, okyanuslar geçtikçe, sen ne aziz vatansın Türk Hava Kuvvetleri. Sevgili seyirciler, sanal gökyüzünün çılgın Türk'ü D C S SoloTürk. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in mirasına, İstanbul semalarına selam duruyor. Enes Mustafa Bülbül ile sanal pilotumuz Mert Özgür arasındaki gözcü kontrollerini aktarıyor.
Solotürk Gözcü Radyo Kontrol.
Gözcü solotürk beş net, kontroller için hazırım.
Biz de beş derece net duyduk hocam. Kontrollere devam edebilirsiniz.
altı metre sıfır fit, yirmi dokuz doksan iki inç civa bağlı. Aloft yüz yirmi fit, M S R floor üç yüz fit, gerili. Master arm arm. Chaff Blair standby. Seat arm. F C R override. Kategori bir seçili. B V R'ım onda. Gösteri için hazırım.
Kontroller alındı. Hazır olduğunuzda konuşabilirsiniz hocam. Action.
Değerli izleyiciler, bugün yirmi dokuz Mayıs. Göklerde yazılan bir destanın beş yüz yetmiş ikinci yıl dönümü. Bu zafer bizim. İstanbul bizim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Gösteri için sabırsızlanıyoruz. Emniyetli güzel uçuşlar.
Çok teşekkür ediyorum.
Solotürk Gözcü bir dakika ikaz.
Bir dakika rudder kick için geliyorum.
Anlaşıldı hocam, bekliyoruz.
Şimdi göklerde yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte surlarını aşarak bir çağ kapatıp yeni bir çağ başlatan şanlı Türk ordusunun zaferinin izindeyiz. Bu zafer kararlılığın, azmin ve iman dolu yüreklerin İstanbul'u fethetmesidir. Haydi İstanbul, gökyüzüne iyi bak. Çünkü bu selam şanlı tarihinedir. F on altı uçağı, Hava Kuvvetleri Harekatı'nın aktif parçası olan, havada yakıt ikmali yapabilen bir savaş uçağı. Pilotu ise savaş pilotu. Yürekleri ağza getirirken gözleri dolduran, yerleri titreten bu ses, bizler için gururun, başkaları için ise korkunun sesi. Özel selamlama hareketimiz Rudder Kick hareketiyle D C S SoloTürk geliyor.
Senden daha güzel. Senden daha güzel. Kimselerine bakmadım.
Sanal göklerin çelik kanatlı kartalı D C S SoloTürk, şimdi gökyüzünde tam bir daire çizdiği loop hareketi için yaklaşıyor. İşte metalin rüzgarla dansı. İşte gücün somutlaşmış ifadesi. İşte Türk'ün sanal gökyüzündeki sesi. İşte D C S SoloTürk. İki hareketimiz SoloTürk Pitch Slide. Sanal gökyüzünün çelik kanatlı savaşçısı D C S SoloTürk, şimdi avına dalış yapmaya hazırlanan bir şahin misali yerini alıyor. Jet sesi, özgürlüğün sesidir. Bu ses, Türk milletinin sesidir.
Yaklaşık otuz bin beygir dijital F on altı uçağını ancak bir D C S SoloTürk pilotu bu kadar dizginleyebilir. Pilotumuz şimdi tam sağınızdan gelerek F on altı uçağının atabileceği en yavaş tonoyu gerçekleştirirken sanal Türk pilotlarımızın hassas kumanda kabiliyetinin en güzel örneğini gösteriyor.
Eğer seni kırdıysam darıl bana, ama bir gün beni ararsan bak ruhuna. Birden gecem tutarsa güneşi çevir bana, sevgilim bağışla biraz zor olsa da.
Karşınızda zerafet ve estetiğin harekete dönüşmüş hali. SoloTürk Yavaş Tono.
Affet beni akşamüstü gölgem uzarken, öğleden sonra affet ne zaman istersen. Affet beni gece vakti ay doğmuş süzülürken, sabaha kalmadan affet tam ayrıldık derken.
Sanal bir uçağa çizilen en büyük bayrak olan ay yıldızımızı dünyanın dört bir yerinde başlar dik şekilde selamlatan D C S SoloTürk, çift eksenli bayrak hareketi için geliyor. Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, Surlar'da Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak. Ne mutlu Türk'üm diyene. Güneş bizimle doğar, yağmur bizimle yağar, bizimle coşar deniz, ateş bizimle yanar. Sıradaki hareketimiz Solotürk'ün imza hareketlerinden. Dünya havacılık literatürüne SoloTürk tonosu olarak kazınmış, sadece SoloTürk pilotlarının yaptığı bir harekettir. Sevgili seyirciler, karşınızda SoloTürk tonosu.
Türk kudret ve kabiliyetinin çelikleşmiş ifadesi. Milyonların göğsündeki gururun sebebi D C S SoloTürk, seri tonalarıyla sınırları zorlamaya geliyor.
Anlatsam bilemiyorum, içim içime sığmıyor. Deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki. Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. Eksi kırk derece soğuk suda bile yüzerim inan ki.
D C S SoloTürk, dünya üzerinde alçak irtifada yapılabilecek en dik dalış açısıyla alçalarak bir sonraki hareketi için yaklaşıyor. Dosta güneş, düşmana kabus olan SoloTürk, şimdi otuz metre yükseklikten gökyüzünü yırtarcasına bin iki yüz kilometre hızla geliyor. Kulaklarınızdaki değil, kalbinizdeki titreşimi hissedin.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, gözlerim kararıyor. Tepe taklak oldu dünya tersine sanki.
on beş tonluk dijital bir F on altı jetini dünyada hiçbir pilotun cesaret edemediği en alçak irtifada olabilecek en düşük hızda uçurmaya bir çılgın Türk gerekir. İşte o çılgın Türk, D C S SoloTürk. Jetimiz şimdi havada asılı kalırcasına süzülürken kobra hareketiyle şahlanıyor. Bu şahlanış Türk milletinin şahlanışıdır. Ey Türk! Üstten mavi gök çökmedikçe, alttan yağız yer delinmedikçe senin ilini, töreni kim bozabilir?
Yüksel Türk. Senin için yüksekliğin hududu yoktur. F on altı jeti iniş takımları açık halde birçok hareketi limitler. Ama D C S SoloTürk limit tanımaz. İniş takımları aşağıda ton hareketiyle sanal pilotumuz Mert Özgür geliyor. Evet, o bir şahin. Fakat otuz bin beygirlik dijital motoruyla uçsuz bucaksız sanal gökyüzünde drift atan bir F on altı savaşan şahin. Gösteride gördüğünüz tüm hareketler profesyonel D C S SoloTürk pilotları tarafından yapılmaktadır. Lütfen evde denemeyiniz. D C S SoloTürk gururla sunar. Gökyüzünde yanlayan F on altı savaşan şahin. Baş aşağı kaç saniye durabilirsiniz? Peki yaklaşık sekiz yüz kilometre hızla giderken kaç saniye durabilirsiniz? İşte bunun cevabı solotürk pilotlarında. F on altı uçağının sınırlarını zorlayan sanal pilotumuz sizleri ters uçarak selamlamaya geliyor.
Ah nihayet aşk kapımı araladı. Usul usul yanıma sokulup özüme daldı. Sen daha önceleri ah demlendim kollarında ateşinde. Ben nasıl da senden yar böyle habersizdim. Ah, yenilendim dudaklarında, yok yok sende. O da benim gibi gözü kara belli, serserim deli dolu terelelli. Bu aşk bizi yola getirmeli, ölürüm sana, uf, ölürüm sana.
Her uçağın karakteri farklıdır. Ama çelikten makine ruhunu onu kullanan pilotundan alır. Solotürk ruhuyla dolu uçağımız durmaksızın eksi üç G ve artı altı G arasında değişen sanal yer çekimi kuvvetlerine maruz kalacaktır. D C S SoloTürk Yunus tam hareketiyle geliyor. Şimdi izleyicilerimiz dokuz G manevrasında gerçekte SoloTürk pilotları kendi ağırlığının dokuz katı ağırlığa maruz kalırken vücudunun her zerresine sekiz yüz kilogram yük biner. İnsanın sınırlarını zorlayan bu harekette aldığı eğitim ve disiplinin yanındaki tek yardımcısı vatan aşkıyla tutuşan yüreği olacak. Sevgili seyirciler, ülkemizin sanal gökyüzündeki çelik kanatları D C S SoloTürk sizler için kükreyerek yarım kuban hareketini icra etmeye geliyor. Taş kırılır, tunç erir ama Türklük ebedidir.
Bakma öyle, gecenin nemi mi düşmüş
Yeri göğü titreten D C S SoloTürk bu hareketimizde oldukça zarif bir şekilde seri tonları eşliğinde flar atarak tam beş kilometre yüksekliğe tırmanacak. Takiben zeytin dalı hareketiyle açılışını gerçekleştirecektir.
Saçını dök sineme, derdini söyle. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Saçını dök sineme,
D C S SoloTürk tam karşınızdan beş kilometre yüksekliğe tırmanmaya geliyor. Göklerde tunç kanatlar yurda kanat geriyor. Ay yıldızlı bayrağım bulutları deliyor.
Yağmurlar ekerim göğün göğsüne, güneşte demlerim senin çayını yüreğimden süzer öyle veririm. Ben feleğin şu çarkına.
Özgürlüğün sanal gökteki timsali, kartal gibi kanatlarını açan D C S SoloTürk, düşmanı titreten, göğsümüzü kabartan Peach Slice hareketiyle huzurlarınızda.
Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle.
Bir ejderdi gökler ki aşılmaz yedi katlı. Onu bile geçtiniz kuşlar gibi kanatlı. Sıradaki hareketimizde D C S SoloTürk, sanal gösteri pilotumuz uçak içerisinden sizleri selamlamaya geliyor. Pilotumuz bizlere el sallarken bizler de ona el sallıyoruz.
Hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Ve şimdi sanal göklerde saygı dolu bir kanat selamı. Tüm izleyicilerimize, kahraman ecdadımıza, geçmişten bugüne Türk havacılığına gönül verenlere bir selam duruşu. Türkiye durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri. Şimdi ise D C S SoloTürk köşeli tona manevrasında sizlere ödülü tasarımını sunmaya hazırlanıyor. Milli değerlerimizin sembolü olan eşsiz tasarımını seyrederken keskin hareketlerini ne kadar da yürekli yaptığını izleyeceğiz. Tıpkı vatan toprağını savunurken postallarının sesiyle dağları, taşları inleten Mehmetçiklerimiz gibi inletirken dağı taşı yankılanır kulaklarımızda sesleri. Vatan sana canım feda. Selam olsun dağda, taşta, karakolda, sınırda ve sınır dışındaki yiğitlerimize. Evet sevgili seyirciler, D C S SoloTürk sizlere veda etmek için son kez içinizi jet sesiyle titreteceği yüksek hızlı selamlama için geliyor. Son olarak bu özel gösterimizi destanlar çağına bir saygı duruşuyla taçlandırıyoruz. Alper Tunga'nın göğsünü siper ettiği gibi D C S SoloTürk de gökyüzünü siper ediyor. İşte şimdi izzetin, cesaretin, asaletin simgesi Alper Tunga hareketiyle karşınızda.
Gösterisini tamamlayan Mert Özgür, iniş için devam ederken D C S SoloTürk ekibi olarak sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Sanal gösterilerimizi kaçırmamak, yeni gösterilerimizden haberdar olabilmek için bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki gösterimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.